Herkese selam arkadaşlar, ben Kamuk. Arkadaşlar efsane lokasyon. Evet arkadaşlar, bugün sizlerle ne yapacağız? Bugün arkadaşlar sizlerle birlikte e, burada görüyorsunuz sonsuzluk eldiveni adası var ve arkadaşlar OMNİTRİX adası var. Evet arkadaşlar, şu anda bu adalara gideceğim ama arkadaşlar videoya geçmeden önce lütfen videomuzu beğenip kanalımıza abone olmayı unutmayın arkadaşlar. Hadi bakalım abi, videomuzu beğeniyorsunuz ve kanalımıza abone oluyorsunuz arkadaşlar. Evet, burada arkadaşlar like atanlar için bir tane şans bloğumuz var ve abone olanlar için şans bloğu var. Evet arkadaşlar, lütfen de şu anda videoyu beğenmeyi ve kanalımıza abone olmayı unutmayın arkadaşlar. Videoyu beğenip kanala abone olanların isimlerini okuyacağım arkadaşlar. O yüzden şu anda videoyu beğenin abi ve kanalımıza abone olun arkadaşlar. Aramıza katılın abi. Bakın ya, videoyu beğenip kanala abone olursanız arkadaşlar e, sizin de isimlerinizi okuyacağım ve bu şans bloğu sizin için açacağım. Hop abi, kuvars. Kuvars bayağı iyi yol yapmamız için. Oh! Abi like ve abone olanlar çok şanslı. Vallahi arkadaşlar çok şanslı. Hemen şöyle bir isimleri de okuyayım. Ee, Afgan Yetmez, Semih Şentürk, Alican Ekmek, Elif Türkücü, Evrim Can, Oyun Perisi'ne buradan selamlar olsun. Evet arkadaşlar, isimleri de okudum. Siz çıkmadıysanız sakın üzülmeyin arkadaşlar. Herkese teker teker çıkartıyorum. Haberiniz olsun şimdi. Şimdi arkadaşlar olayımız ne biliyorsunuz mu? Buradaki arkadaşlar görüyorsunuz Thanos adası. Buradaki arkadaşlar spawnerları kırmaya çalışıyoruz ve Thanoslar tekrardan doğamıyor arkadaşlar kırarsak. Yani burada sonsuzluk eldiveni adası var ve OMNİTRİX adası var. OMNİTRİX adasında arkadaşlar durum aynı. Spawnerları kırmaya çalışıyoruz arkadaşlar ve kırınca da onlar tekrardan doğamıyor ve kırdıktan sonra da bir ada var arkadaşlar. O adaya giderek ödülümüzü alabiliyoruz, haberiniz olsun. Böyle arkadaşlar dolu dolu bir kapışma olacak. Ben de çok heyecanlıyım yani. Evet şimdi arkadaşlar hemen şöyle hafiften yolu yapmaya başlayalım ama arkadaşlar durun. Yol yapmadan önce şans blokları açıp arkadaşlar gelişeceğiz. Durumumuzun iyi olması şart arkadaşlar. Şöyle hop, hadi bakalım abi, yolu yolu neredeyse geldik arkadaşlar. Şöyle şimdi şöyle yapmaya başlayacağız. Hop arkadaşlar şuradan şöyle biraz daha gidelim bakalım. Hop arkadaşlar güzel bir şekilde bakalım bir şeyler fırlatıyorlar mı? Aynen fırlatıyorlar. Ben de arkadaşlar o şeylere tabii ki de düşmeyeceğim. Şöyle <gasps> dediğim anda düştüm ya. Neyse şunları atalım bakalım. Tamam arkadaşlar böyle e, savaşacağız yani, öyle diyeyim ben size. Şimdi şunları şöyle koyalım bakalım. Bunlar işimize yarayacak çünkü yol yapmakta. Şu da çok işimize yarayacak. Evet şimdi arkadaşlar şans bloklarını açalım. E, ben de hem de geçen bölüme gelen şeyleri okuyacağım. Arkadaşlar geçen bölümde abi bence bütün şans bloklarını açıp git demişsiniz. Arkadaşlar öyle de yapabiliriz yani. Bilmiyorum, ee, çok canı sıkılmasın diye ben sürekli açmıyorum. Ee, bir dakika şunları atalım. Bu arada elmas çıktı, gördüm onu da. Elması da buraya koydum. Tamamdır abi. Aa, hatta bir tane daha elmas var. Durun lan, elmas nereden geldi onu anlamadım ama. Ha, tavuklardan geldi. İki tane şans bloğu açtık ya, o yüzden öyle oldu. Şimdi şöyle şunları da atalım bakalım. Ee, hemen şöyle arkadaşlar açmaya devam ediyoruz. Bakalım bir tane daha arkadaşlar iksir çıktı. Şöyle hop abi, bunları ben almam ya. Vallahi ben bunları almam arkadaşlar. Bunlar direkt çöp yani. Şurada açmaya devam ediyorum. Abi bu ne ya? Adaya ne oldu arkadaşlar? Adaya vallahi kılıçlar mılıçlar yere mere dökülüyor abi. Ada vallahi iyice arkadaşlar pislendi. <gasps> Abone olanların listesi. Abi burada ya, Allah kahretsin, bir dakika dur.
Ada çok kirlendi arkadaşlar. Şunları hemen bir giyineyim. Ee, adayı sonra temizleriz arkadaşlar. Videodan sonra ben temizlerim yani bunu. Siz merak etmeyin. Şimdi abi şöyle hafiften yolu yapmaya biraz daha devam ediyorum arkadaşlar. Şöyle hop. Bir dakika, bir dakika ama yapmayın ya. Öyle yapmayın arkadaşlar. Vallahi öyle olmaz. Şuradan bir gidelim bakalım. Hop arkadaşlar şöyle hop yapıyoruz. Yol arkadaşlar biraz daha böyle tehlikeli değil de düz bir şekilde yapmayacağım yani. Tehlikeli yapmaya da gerek yok. Şöyle arkadaşlar şuradan bir gidiyoruz. Tamamdır. Hadi bakayım. Hadi abi. Oo, bazıları yere düşüyor bile arkadaşlar. Ben bu odayı şu anda gitsem fethedemem zaten. Sadece yolu yapmak amaçlı. Oğlum Allah belanı versin ya. Vallahi arkadaşlar bir geçirmedi bize. <gasps> Oğlum var ya senin ağzını burnunu kıracağım. Arkadaşlar onun ağzını burnunu kıracağım. Neyse hemen açmaya devam edelim. Bize kılıç mılıç lazım arkadaşlar. Hiç kılıcımız mılıcımız yok. Ee, aa olta. Aa oltayla kendime doğru çekebilir miyim bunlara? Vallahi bilmiyorum ama yapabiliriz belki. Şöyle gelin bakayım. Aa çekiyoruz. Vallahi billahi çekiyoruz. Arkadaşlar şöyle gelsinler bakayım. Tamamdır. En azından çekebildiğimiz kadar hepsini çektik arkadaşlar. Şöyle daha da bize geri düşüremezler. Gel bakayım. Gel bakayım sen. Arkadaşlar şunları da bir atayım. Tamamdır. Abi şu anda adayı istesek fethederiz yani. Şöyle. Hop tamamdır. Arkadaşlar hadi bakalım yolda şöyle tamam diyorum. Hop arkadaşlar tamamdır. Bu yolla işim bitti benim. Buraya geleceğim ve burayı fethedeceğim arkadaşlar ama şu anda gidersem hatta arkadaşlar kırmaya çalışalım hatta. Şöyle kırmaya çalışıyorum. Abi kırıl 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 kırıl. Lütfen kırıl. Arkadaşlar bir dakika doğdular. Yenileri doğdular. Abi çok mantıksız bir fikirde. Çok mantıksız fikirde. Neyse şöyle. Gel bakayım. Gel bakayım arkadaşlar. Oo bu ne oğlum? Bu ne lan? Arkadaşlar hızlıca bir şekilde birileri geliyor. Lan oğlum neyse arkadaşlar ben zaten dalmam gereksizdi ama en azından birkaç kişiyi öldürdüm. Güzel oldu. Oha benim adaya doğru geliyorlar arkadaşlar. Durun benim bir tane kılıç bulmam lazım. Çünkü arkadaşlar bunlar benim buraya gelirse ben e, çıldırırım yani. Kimseyi de öldüremem. Aa yay çıktı. Aa bir tane var ya kılıç versen çok iyi olacak. Hop arkadaşlar açmaya devam ediyoruz. Büyü masası çıktı. Ben de arkadaşlar adayı fethetmek için elimden geleni yapıyorum yalnız ha. Bütün savaşı elimden gelen bütün savaşı veriyorum. Şöyle hop bir dakika. Oo yalnız bayağı iyiydi. Şöyle hop tamamdır. Abi Ender Pearl de çıktı. Şöyle bütün hepsini açıyorum arkadaşlar. Şuradan şöyle açalım bakalım. Şimdi ben buradan nasıl çıkacağım? Ee, Ender Pearl'ümüz var, çıkarız. Sıkıntı yok. Şöyle arkadaşlar şuradan nasıl çıkabiliriz? Hop bir dakika. Hop şöyle tamamdır. Arkadaşlar güzel bir şekilde ee, buradan çıktık. Tamamdır abi, hadi bakalım. Şöyle arkadaşlar şu eşyaları da atalım mı? Aynen şu eşyaları da atalım. Şunlar arkadaşlar kalsın. Şunları da atabiliriz. Tamamdır. Arkadaşlar diğer Lucky Block'ları da aç açmayacağız Allah. Atalım hemen şöyle. Şu kadarını açarız arkadaşlar. Ondan sonra adalara dalmak istiyorum artık. Şöyle hop yay çıktı. Yaymayı kullanmam arkadaşlar ben. Bu ada diyorum da arkadaşlar bunlar küp bu arada, haberiniz olsun. Ee, bunlar arkadaşlar bildiğiniz küp yani. Ee, küplere dalmaya çalışıyoruz. Ne adası arkadaşlar? Böyle adam olur yani. Siz böyle ada gördünüz mü? Hop şöyle açalım bakalım. Hop. Geber.
Abi böyle bir şey yok ya. Vallahi böyle bir şey yok. Bak gerçekten söylüyorum. Çok şanssız bir adama dönüştüm. Böyle bir şey yok diyorum. Allah da kahretsin arkadaşlar. Creeper'lar, Creeper'lara ölüm. Creeper'lara, Creeper. Creeper'lara arkadaşlar ölüm diyorum. Şöyle biraz blo- <gasps> Dur, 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 bana şunlardan ver. Şöyle arkadaşlar köylü öldü ama ben köyden hala alışveriş yapabiliyorum. Şöyle e, şundan da şundan alalım arkadaşlar. Şundan şöyle hop, alamıyor muyum? Yok, alamıyorum arkadaşlar galiba. Şöyle hop. Lan neyse. E, alabildiğimiz kadar aldık. Şöyle arkadaşlar o oraya ben bir gideceğim ya. Şuradan gidiyorum arkadaşlar. Unlucky potionlarımı da hazırladım. Hadi bakayım gelin. Arkadaşlar bizim kazmamız yok. Bizim kazmamız yok. Dur bakayım üstüm. Evet arkadaşlar şimdi kazmaya ihtiyacım oldu. Hemen gittim kazma aldım geldim arkadaşlar ve orayı kırdım. Şimdi arkadaşlar ne yapacağız biliyor musunuz? Şurayı kıracağım arkadaşlar ama ben bunlarla nasıl savaşayım? Aa ben vallahi bunlarla nasıl savaşacağım bilmiyorum. Hmm, şöyle arkadaşlar şuradan bir tane Ender Pearl'ü sallayacağım abi. Hop arkadaşlar salladım. Şöyle beni aşağı düşürme, beni aşağı düşürme. Arkadaşlar beni aşağı düşürmesin. Bir tanesini kırayım. Abi dur la dur dur arkadaşlar. Çok fena. Hop bir tanesini kırdım. Arkadaşlar şuradan şunu çekebilir miyiz diyecektim ki. Bir dakika abi, olmuyor olmuyor olmuyor. Arkadaşlar ben bir kill çekeyim şöyle be. Tamam ben bir kill çekeyim. Güzel arkadaşlar şuradan şöyle bir gideceğiz, tamam mı? Bekleyin şimdi. Şöyle abi buradan şuraya attım arkadaşlar. Bir tane salladım abi. Hadi bakayım geberin bakayım arkadaşlar. Ge abi ben bunları yok nasıl geberteyim ya. Vallahi ben bunları nasıl geberteyim. Ancak şu şekilde olur arkadaşlar. Şuradan ben şunları birkaç tanesini alırım. Şöyle arkadaşlar şunu da alayım mesela. Hop gel bakayım oltama. Hop tamam arkadaşlar şuradan birkaç tanesini önceden boşaltırım arkadaşlar. Ondan sonra giderim ve alırım arkadaşlar adamları. Bir güzel öldürürüm yani. Şuradan bir dakika hop arkadaşlar şuradan gittik. Neredesiniz? Arkadaşlar şuradan şöyle hop bir dakika. Sen var ya sen yukarıdaki arkadaşlar yukarıdaki canavar çok fazla. Durun durun durun. Şimdi nasıl yapacağız? Nasıl yapacağız? Ee, şunları alalım arkadaşlar. Tamamdır. Buradan abi bir şekilde arkadaşlar artık yukarıdan insanları çekeceğiz. Ben de bilmiyorum nasıl yapacağız. Şöyle abi Allah belanı. <laughs> Ya yeter ya arkadaşlar. Ben o odaya saldırı yapacağım ya. Durun. Ben bir o odaya saldırı yapmak istiyorum. Game mode bir. Şöyle abi ben o odaya gideceğim. Ve o adamı geberteceğim. Yukarıdaki adam var ya, onu onu. Heh bu. Bunu geberteceğim. Ve buradayım arkadaşlar. Artık bundan sonra da gelin bakayım gelebilirsiniz. Arkadaşlar şöyle hop bir dakika. Abi bunlar bu kadar nasıl fazla vurabiliyor ya? Bir dakika şöyle gel abi gel gel. Arkadaşlar ben şuradan hepsini gebertmek istiyorum. Ama dur bakayım. Şuradan şöyle geber bakayım. Sen de geber. Arkadaşlar bunu da gebertiyorum. Şöyle hop. Tamam. Yalnız var ya gebertecekler bunlar beni. Şuradan geber bakayım. Sen de geber. Sen de geber. Arkadaşlar bunları ben bir geberteyim. Şu ondan sonra arkadaşlar bir şekilde hayatta kalırım. Şöyle hop tamamdır. Güzel.
Abi şunu da hemen kırayım bakayım. Tamam arkadaşlar, şimdi hemen Game mode'a geçeceğim. Oraya gideceğim vallahi, hiç kusura bakmayın. Şöyle gelin bakayım lan siz de. Gelin lan. Gelin lan siz de. Arkadaşlar vallahi bunları da gebertmek zorundaydım. Çünkü artık yeter yani. Bir daha yolu yapamazdım. Bir daha doğmasınlar diye şuraya da şuna da koyayım. Evet, bu adayı fethettik. Bu adayı fethettik. Bu adayı da fethettik. Ve artık ödülümüzü almaya geldik. Infinite Gauntlet'la OMNİTRİX saati. Evet, bu da sonsuzluk eldiveni. Ee, OMNİTRİX saatinin arkadaşlar tekstür peki yok. Sadece sıkıntısı o. Bunlar da böyleydi arkadaşlar. Hatta durun, onlara keşke atmasaydık ya. Vallahi atmasaydık kullanırdık. Aa, orada yukarıdaydı sanki. Neyse. O zaman arkadaşlar videomuzun burada sonuna gelelim. Sağda bir tane video var. Solda da kırmızı var. Sağda bir tane video var. Onu izleyebilirsiniz. Görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Hoşçakalın.